Evet arkadaşlar, ben Kütahya'dan Fatih Usta. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Facebook'ta Facebook'ta ben bütün gönderilerimi onaylıyorum. Bütün gönderilerimi onaylıyorum. E, ama diğer gruplardaki e, gönderilerim çoğu onaylanmamış ve bekliyorlar. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. E, bu kişileri de ben de e, gönderilerini onaylamayacağım. Bunu grubumda ve e, moderatörlük yaptığım gruplara atacağım. Bütün gruplara da atacağım. Ama e, o gruplardaki bütün gönderilerimi de tek tek sileceğim. Videosunu da buraya kayda alacağım ve o gruplardan da çıkacağım. Çünkü onaylanmıyor. Tamam mı? Bunun sistemini de yazacağım ve gruptan ayrılacağım. Yani e, diğer grupta herkesinki e, onaylanırken benim gönderilerim onaylanmıyor. Ben burada bana bir garez var, bana bir kasıt var ve o e, yöneticileri, moderatörleri de kendi grubumdan atacağım arkadaşlar. Şimdi ister kimse kim darılırsa darılsın, ister gücenirse gücensin. Ben burada gücenmiyorsam artık ağrıma gitmeye başladı. Kaç aydır bekliyorum. Kimse onaylamıyor. Onaylayanlara lafım yok, başım üstüne, ama onaylanmıyor. Başkalarınki onaylanıyor, benimki ne onaylanmıyor. Ee, ben şimdi Facebook'a giriyorum. Tek tek inceleyeceğiz. Bak, ekran kaydı alıyorum. Şimdi Facebook'a girdik. Buradan gruplara girdim. Bak, benim Opel Vectra C bir C ikiye giriyorum. Şimdi buradan giriyorum ki bak arkadaşlar, bekleyen içerik yok. Olası snaplar yok. Bekleyen bakın yok. Bekleyen içerik yok. Ondan sonra bekleyen onaylar yok. Tamam mı? Üyelik istekleri yok. Tamam mı? Bak burada hepsine baktık. Benim bu kendi grubum. Bakın burası kendi grubum. Buradan çıktım. Şimdi buradan da geri geliyorum. Ben mümkün mertebe herkesinkini yapıyorum. Opel Kütahya'da da yok. Bak Vectra C Kütahya'da da. Burada moderatör olduğum halde. Bakın burası bir. Burası iki. Tamam mı? Burası üç. Yani e, buradan da çıktık arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burada da yöneticiyim. Bakın. Benim bana ulaşan bak burada yok. Bak. Şimdi burada yok. Burada yok. Burada yok. Bak. Hepsini onaylamışım. Bana düşen, ben yönetici olduğum ve grup sahibi olduğum yerlerde. Şimdi burada da aynı bir şekilde. Tamam mı? Bakın.
Buralarda da bak bu bölgede elimi çizdiğim bölgede yok. Bak hepsi sıfır. Şimdi buraya geçtik. Buradan da çıktım. Gelelim Opel Vectra C Türkiye'ye. Bir tane gönderi yapmışım. Bak. Hatta iki tane var. En son birini gösteriyor. Bir gün önce yapmışım bak. Burada bir gün diyor. Burada on dört Nisan diyor. Bak ben burada şimdi tümünü gör diyeceğim. Bak buradaki şeyim de onaylanmamış. Yayınlananlar tümünü gör dediğimde bak göstermiyor. Tamam, kısıtlıyor. Bak tümünü gör dediğimde kısıtlıyor. Ve on dört Nisan'da yapmışım bu gönderiye. Onaylanmamış. İki tane gönderi görüyorum. Grup yöneticileri ve grup moderatörleri. Bak burada isimlerini burada. Bak İsmail Ağa, Muhammed Çiftçi. Tümünü görüyorum. Grup yöneticileri. Oho, Yunus Binzet, İlker Keskin, Adil Ademoğlu. Bak bunlar benim zoruma gidiyor. Ben Adil abinin, ondan sonra Muhammed Çiftçi'nin, Yunus Binzet'in, bunların herkesinkini onaylıyorum benim grubumda. Ben hatta şöyle yapacağım. Burada ekran görüntüsü aldım. Tek tek ekran görüntüsünü alıyorum. Şimdi ben bu e, zaten en sonunda da bu videonun sonunda hepsini de tek tek sileceğim. Gelelim diğer gruplarımıza. Opel Vectra C Fan Kulüb'e giriyorum. İki tane gönderim var. Herkesinki onaylanıyor. Bak yedi Haziran'da bir gün önce, tamam mı? İki tane gönderim onaylanmamış ama herkesinki onaylanıyor. Hatta bak şöyle yapalım. yedi Haziran'da ama dört nerede o? Bakın sekiz saat önce onaylanmış. Bak burada sekiz saat önce onaylanmış. Mesela. Burada üç gün önce onaylanmış. Benim yedi Haziran'daki onaylanmamış. Bakın. yirmi bir saat öncesi onaylanmış burada. Bakın. Örnek veriyorum ya. Şimdi Opel Vectra C Türkiye'de de aynısı. Bir gün öncesi onaylanmış. Benim gönderiler onaylanmıyor. Tamam mı? Bak iki saat öncesi onaylanıyor. Benim gönderilerim onaylanmıyor. Bu bir garezdir.
Şimdi Opel e, Kocaeli T A'mda hiçbir tane gönderim yok. Her gönderim anında onaylıyorlar. Teşekkür ederim Opel e, Kocaeli T A'ma. Şimdi sırayla gidiyoruz. T A'mdan sonra Opel Vectra C kasa. Bu bana resmen bak yedi gönderim var burada arkadaşlar. Bakın yedi gönderim var. Bir gün öncesi onaylanmış. altı gün öncesi onaylanmış. on bir Haziran'da onaylanmış. dokuz Haziran'da onaylanmış. Tamam. Şimdi burada gönderilerimi görüyorum. Tümünü gör diyorum. on gönderim varmış bak. Bir gün önce yedi Haziran, on dört Mayıs, altı Mayıs, bakın iki Mayıs, bakın bir Mayıs, on yedi Nisan, bakın arkadaşlar on yedi Nisan, dokuz Aralık, dokuz Aralık, on altı Kasım, bu bana kasıttır ya, on iki Kasım. Doğru, benden yıldınız, benden faydalandınız, işiniz bitti değil mi? Ben bunu böyle bilirim, böyle anlarım. Şimdi bunları tek tek sileceğim. Şimdi buradan çıkıyorum. Tamam mı? Ee, grup yöneticilerini göreceğim. Burada da. Tamam mı? Grup yöneticileri burada zaten çıkıyor. Ali Çelikkol. Grup yöneticileri ve moderatörleri bir taneymiş. Bakın. Ben bunu da ekran fotoğrafını çektim. Tek tek. Tamam mı? Arkadaşlar. Bunları isimlerini tek tek ben kaydediyorum. Gruplara, WhatsApp gruplarına hepsini atacağım. Bu bana yapılan resmen milletinki onaylanıyor, benim onaylanmıyor. Daha göndermeyeceğim bu gruplara ve bu gruplardan ayrılacağım. Gelelim Vectra C olarak söylüyorum. Astra G'lere de bakacağım. Önce Vectra C'lere. Çünkü Vectra C olarak grup zoruma gidiyor benim. Astra G'lere de bakacağım. Bak burada sekiz gönderi. Şimdi sekiz gönderi. on Haziran'da bak o Mustafa Yüksel'in. altı Haziran'da onaylanmış. altı Haziran, bir Haziran, otuz bir Mayıs. Bak onaylanan otuz Mayıs, yirmi sekiz Mayıs, yirmi sekiz Mayıs. Tamam mı? yirmi altı Mayıs, yirmi beş Mayıs. Bakın burada. Şimdi gelelim benim içeriklerin gönderme tarihlerine. Gönderme tarihlerine. Tümünü gör dediğimde yedi Haziran, tamam mı? on dört Mayıs, on Mayıs, tamam mı? altı Mayıs, iki Mayıs, bir Mayıs. Bak bir Mayıs'ta o, onlarınki onaylanmış. on yedi Nisan. Bakın daha fazlası da var da bana bu kadarını görebiliyorum. Grup yönetici ve moderatörleri.
Mesela kimmiş? İki kişi. Şükrü Eğret, Yakup Akduman. Zoruma gidenler. Ekran görüntüsünü de aldım. Bu benden faydalanmaktır resmen. Milletinki yayınlanıp da benimki yayınlanmayışı, bu milletinki görülüyor da benimki niye görülmüyor? Şimdi ondan sonra Opel Vectra C Manisa. Bak bu da aynısı. Şimdi sekiz gönderim varmış burada. Doğru, usandınız değil mi? Bak tümünü gör diyorum. Bir gün öncesi yedi Haziran, on dört Mayıs, on Mayıs, altı Mayıs, iki Mayıs, bir Mayıs, on yedi Nisan, daha fazlası var bak. Şimdi burada sekiz tane içeriğim gözüküyor. Tamam. on dört Nisan'da da bu var. Şimdi e, burada moderatörleri görüyoruz, üyeleri. İbrahim Serap Poyraz, Ahmet Kumru. Bunu da çektim. Ekran fotoğraflarını. Tek tek benim grubumda olanları çıkartacağım arkadaşlar. Bu bana yapılan resmen haksızlıktır. Ben burada herkesin kendi grubumda onaylıyorum. Opel Vectra C Türkiye. Burada da aynı. Bak şimdi giriyoruz. Bir gün öncesi on sekiz Mart. Bir gün öncesi e, bununkini görüyorsun da benim gönderdiğim gönderiyi görmüyorlar. on sekiz Mart. Tamam mı? beş gün önce on Haziran, bir Haziran, otuz bir Mayıs, otuz Mayıs. Bak bunlar gözüküyor. otuz Mayıs, otuz Mayıs, yirmi beş Mayıs, böyle eskiye doğru gidiyoruz. Şimdi gelelim gönderilerime. Bir gün önce, bak orada bir gün önce onunki onaylanıyor, benimki onaylanmıyor. yedi Haziran, on dört Mayıs, tamam mı? on Mayıs. Bunu YouTube'a da atacağım. Bütün herkese yazımı yazacağım, sistemimi. Ondan sonra on Mayıs, altı Mayıs, bak Mayıslar buradaki iki Mayıs, bir Mayıs, on yedi Nisan, böyle böyle gidiyor. Grup yönetici ve moderatörlerini göreceğim. Opel Vectra C Türkiye'nin. Tıklıyorum. Moderatörlere görüyoruz. Enis Şahin, yönetici ve moderatör. Bunun da ekran fotoğrafını aldım. Şimdi çıkıyorum. Ben de varsa atacağım ve bu gruptan çıkacağım. Yazım yazacağım, çıkacağım. Ondan sonra Opel Vectra C T A M'a giriyorum. yedi gö- bekleyen gönderim var. bir. Bak üç gün öncesi, on, on saat öncesi yayınlanıyor. on beş saat öncesi, tamam mı? Bir gün öncesi benim yayınlanmıyor ve buraya yayınlanıyor. iki gün öncesi, iki gün, iki gün, iki gün. Bak dört Haziran, tamam, dört gün önce, altı gün önce G günü demektir. on iki Haziran, tamam mı? on iki Haziran, on iki Haziran, on bir Haziran,
Amos, Shaggy, Sean
on bir Haziran, bak gidiyoruz. dokuz Haziran, dokuz Haziran, dokuz Haziran. Böyle sekiz Haziran gidiyor yani aşağıda yedi Haziran. Gelelim buraya. Şimdi gönderilerimi göreceğim. yedi gönderim var. yedi Haziran. yedi Haziran okuduk. Tümünü gör diyorum. yedi Haziran. on dört Mayıs. Tamam mı? on Mayıs. altı Mayıs. Bak gönderi yapıyorum. iki Mayıs. bir Mayıs. İste, isimlerini listeleyeceğim notlar şeklinde. Onları, o kişileri gruptan atacağım. Bana haksızlık yapılıyor. Milletinki onaylanıyor ve benimki onaylanmıyor. Bu grup kendi grubumdan da çıkartacağım. Kimse bana darılıp gücenmesin. Ben kaç aylardır bekliyorum, onaylanmıyor. Ama milletinki onaylanıyor. Bu çifte standarttır. Ben grubumda hiç kimseye yapmadım. Yazıklar olsun. Çok ağrıma gitti. on yedi Nisan. Grup moderatörlerini göreceğim. O Vectra C T A M. Kimse bana sitem etmesin. Aramasın da telefonla. Giriyorum. Serkan Dumandar, Serkan Savaş. Tümünü görüyorum. Yakup Eryılmaz. Moderatör Yakup abi. Sen de. Çağrı Dal. Çektim. Kimse darılmasın. Kimse gücenmesin. Tamam. Şimdi T A M'a girdim. Sırf Vectra C'lere bakıyorum. Bak. Vectra C orijinal G M parçalar. Buranın moderatörü kim biliyor musun? Cihan Çelebi Oğuz'una teşekkür ederim. Cihan abi. Teşekkür ederim. Bak bir tane gönderim yok. Hepsini onaylamış. Çok teşekkür ediyorum. Opel Vectra C T A M İzmir. yedi gönderim var. Tek tek okuyorum. Bunları YouTube'uma da atacağım. Ee, şeye de atacağım. Hepsini atacağım. Bekleyen gönderi.
yedi Haziran, on dört Nisan, tümünü görüyorum. Bak on dört Mayıs, hep aynı tarihlerde atmışım. altı Mayıs, iki Mayıs, bir Mayıs, on yedi Nisan böyle gidiyor. Şimdi moderatörlerini görüyorum. İzmir T A M'ın. Burak Gürcan, Serkan Bakçar, şey Bakar. Bundan da ekran fotoğrafını aldım. Tamam. Tek tek şey yapacağım. Unutmasın. Astra H'lar ve şeyler ayrı. Ben Vectra C grubu olarak gücüme gidiyor. Bak Vectra C Garaj. Kimse de bana davet göndermesin. Bakıyorum altı gün önce yirmi sekiz Mayıs. Tamam mı? on yedi Mayıs. Grubunuzla ilgilenin arkadaşım. İlgileniyorsunuz. Başkalarınkini onaylıyorsunuz. Benimki onaylanmıyor. Bak giriyorum. yedi Haziran. Tümünü gör dediğimde bir tane gönderim var. yedi Haziran. Bakalım. yedi Haziran altı gün önce yirmi sekiz Mayıs. Bak altı gün önce bununki onaylanmış. Hadi grupla ilgilenmiyorsun da. on yedi Mayıs. yedi Mayıs nerede? on yedi Mayıs nerede? O günden beri hiç mi gruba girmediniz? Ondan sonra bu da üç. Şimdi neredeydi o? Vectra C garajda, evet. Grup yöneticisine bakacağım. Grup yöneticisi. Tümünü gör. İdris Ertürk bilmem ne Carçurt, burada hepsi var. Ekran fotoğrafını aldım. Varsa atacağım. O bana böyle çifte standart yapanlara benim grubumda işi yok. Çok aşırı kızgınım. Çok aşırı kızgınım. Astra H'ları geçtim. Ben Opel Vectra C olarak bakıyorum. Ankara. T A M Ankara. Gönderilere yönet. Bak yedi Haziran, on dört Nisan. Tümünü göreceğim. yedi Haziran, on Mayıs, tamam mı? altı Mayıs, iki Mayıs, bir Mayıs, on yedi Nisan. Bu tarihler. Hep belli tarihler. Tamam mı? Bakalım. on iki Haziran. Haziran'ın on ikisi. Şimdi geçtim. yirmi dört Mayıs. Bu arada hiç mi girmedin? Girdin. dört Haziran. Bak. Bakın dört Haziran. Evet arkadaşlar. dört Haziran. Bak dört Haziran'da onaylamış. Şimdi gelelim.
dört Haziran'da herkesinkini onaylamış bak arkadaş. Haziran'dan öncesine gideceğiz. otuz Mayıs, on dört Nisan. Bak on dörtte bir onaylamış. Ondan sonra on Nisan. Bunları onaylamış bak. Ama ondan sonrası yok. Grup yönetici moderatörler. Başa geliyorum. Başa geleceğim. Çok gücüme gitti. Yönetici Tevfik Yaman. Ekran fotoğrafını aldım. Çok gücüme gitti. altı gönderim bekliyor. Kaç aylardır. Ama ben kimseninkini geri çevirmiyorum. Hepsini grup kuralına, grup kuralına uygun olanları onaylıyorum. Nedir bu benim grup kuralım? Araç satışımız yasak. Bu bir. İkincisi, ikincisi parça satan arkadaşlar telefon numaralarını, e, fiyat bilgilerini, ürünle detaylı bilgi ve fotoğraflarını, yani işte ne far, neyin farı, işte örnek verin Vectra C birin farı veyahut da oksijen sensörü yazıp fotoğrafını koyup telefon numarası ve fiyat bilgisini yazmak zorunda. Bunları olmadı mı onaylamam. Çünkü isteyen grupta bu konuda söyleyen çok. Bu da ayrı bir konu. Şimdi şunu da söyleyeyim. Tesbih, işte e, araçlarla ilgili, yani e, elektronik cihaz haricinde bazı cihazlar satışına izin veriyorum. Araç tamirleriyle ilgili. Ama işte bir dünya e, hırdavat takım taklavat bilmem ne. Ya arkadaş benim grubum tamir takım, şey tamir bakım grubu. Yani araçlarınızla ilgili tamir bakım grubu. Lüzumsuz e, böyle e, işte tespihtir, elbisedir, ıvır zıvırdır, onları onaylamıyorum. Sağlık konusunda başım üstüne. Bugün zaten WhatsApp gruplarında da yazdım. E, Facebook grubuna da attığımı zannediyorum. Atmadıysam atarım. Bizim Kütahya'da bir hasta bir e, grupta arkadaşımızın akrabası vardı. Kan ihtiyacı varmış. Gittim kan verdim geldim. Bu söylenmez ama e, sağlık konusunda anında onaylarım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Vectra C soru cevap alım satım grubu. İki gönderi. Bakacağım şimdi. altı gün önce yirmi sekiz Mayıs, iki Haziran, bir Haziran, yirmi sekiz Mayıs, on bir Aralık, yirmi dört Mayıs, on beş Mayıs, on Mayıs gidiyor böyle karışık, dokuz Mayıs. Şimdi gönderilerime bakıyorum. İki gönderim varmış. Bir gün önce dokuz Aralık. Bak onaylanmamış. Bakalım orada dokuz Aralık var mı? dokuz Aralık'a kadar
Geceleri yatakta uyumadan önce
Mayıs, on sekiz Aralık. Bak on sekiz Aralık. on sekiz Aralık, on yedi Aralık, on iki Aralık. Tamam mı? on Aralık, on Aralık, dokuz Aralık'ta bir onaylanmış ama öteki onaylanmamış. Tek tük. Birini onaylanmış, birini onaylamamış. Gücüme gidiyor arkadaşlar. Şimdi gücüme gidiyor. Grup yöneticisi ve moderatörlerini göstereceğim. Kimse beni Sadık Tuğba Çelik. Kimse beni dar, bana darılmasın, gücenmesin. Ben iki aydır e, bekliyorum. Vectra C Türkiye. Vectra C Türkiye. beş gönderi. beş gönderi. Tamam mı? Şimdi aynı tarihler hemen hemen. dört saat yirmi yedi Eylül'de, sekiz Haziran'da, iki Haziran, yirmi altı Mayıs, yirmi dört Mayıs, on altı Mayıs, on dokuz Mayıs, on yedi Mayıs, tamam mı? sekiz Mayıs, yedi Mayıs, dört Mayıs böyle gidiyor. yirmi dört Nisan. Şimdi gelelim gönderilerime. beş gönderim var. yedi Haziran, on dört Nisan, tamam mı? Tüm gönderileri gö- göreceğim. beş tane gönderim varmış burada da. Bakın on dört Mayıs, altı Mayıs, bir Mayıs, on yedi Nisan. Bakın. Evet. Buradaki moderatörleri de görüyorum. Şimdi Yakup Akduman Şükrü Eret. Gücüme gidiyor moderatörler. Ben bu konuda çok ciddiyim. Evet. Vectra C Türkiye, Vectra C Kasa Salihli. Şimdi yedi gönderim varmış. Yine aynı tarihler. Tarihler aynı. Bakın arkadaşlar. Yine aynı tarihlerim benim. Hep aynı tarihlerde atmışım. Şimdi gelelim altı gün önce. iki Haziran, bir Haziran, yirmi yedi Mayıs, on Mayıs, hiç mi bakmadın? Girdi altı Mayıs, üç Mayıs, on bir Aralık, tamam mı? yirmi beş Nisan, yirmi üç Nisan, yirmi iki Nisan diye gidiyor. Grup yöneticileri, Tümünü gör. Arkadaşlarımız burada. Galip Suphi Altınöz. Galip sen, sen de onaylayabilirdin. Yöneticiymişsin. Galip sana da kızdım. Çok darıldım sana da. Bu kişilere hem grupta engelleyeceğim hem almayacağım. Çok ciddiyim. Şimdi ondan sonra bunu atacağım. Attıktan sonra videoları şey gönderileri sileceğim ve gruplardan ayrılacağım. Ben de e, kendi şeylerimden atacağım. Kusura bakma. Herkes işi olunca beni arıyor. Bakalım. Evet, bunun fotoğrafını çektik miydi? Şöyle alalım. Çektik galiba. Bazısını çift çekmiş olabilirim. Şimdi Şimdi buradan çıkıyorum. Çok aşırı sinirliyim. Astra G'lere falan aracım olmadığı için ama oralarda sonra ayrı bir video çekeceğim. Vectra C grubu. Burada satış grubu. Burada zaten paylaşım yapmıyorum. Şimdi burada satış grubu. Burada paylaşım olmadığı için burada da aynısı. Ne satıyorsun diyor. Sıkıntı değil. Evet. Evet. Burada da aynısı. Evet. Vectra C'lere bakıyorum. Burada da aynısı. Sıkıntı değil. Buralardan da çıkarım ama o da önemli değil. Evet arkadaşlar. Vectra C arıyorum. Kızdığım nokta Vectra C. Burada da yok. Tamam mı? C arıyorum. C, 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 C. Vectra C tutkunları. Burada da iki üye varmış. Zaten üç üyesi varmış. Hiç önemli değil. Burada da aynı üç gönderim var. Tamam mı? Bunu da geçtim. Bir de en son olarak pardon. Şimdi bir tane daha grup vardı. sekize beş gönderiye ulaştım diyordu. Onu da bulabilirsem. Neredeyse. Ha, yok bu değil. Bir saniye. Bu ne demektir? Onu da görüşeceğim. Çıkmışım herhalde. Evet, o gruptan çıkmışım. Evet arkadaşlar. Benim kendi grubuma geldiğimde bakın hiçbir tane bekleyen gönderim yok. Bakın arkadaşlar, hiçbir tane gönderim yok. Kimse bana darılmasın. Kimse gücenmesin.
Benim gücüme gitti. Ben bunları şimdi hem TikTok'a hem YouTube'a hem de Instagram'a atacağım. Benim bu ağrıma gidiyor. Benim bu ağrıma gidiyor. Herkesinkini onayladım. Herkesinkini onayladım. Ama hiç kimse benimkini onaylamamış. Yazıklar olsun. Benim ağrıma gitti, ağrıma. Tamam mı? Bu Fatih abinin şeysi. Fatih abiye de bu kendi parçasını satma izin vermediği için buna da bir şey diyemiyorum. O yasak dedi, ben yanlışlıkla göndermişim buraya. Uyardılar da beni. Sorun değil. Buraya, buraya e, bunları şeyin Furkan Ateseyyar'ın, Fatih Ateseyyar'ın bana yasak dediler de ben yanlışlıkla atmışım oraya seriden. O eyvallah. Ama diğerleri, diğer grupları tek tek gezdik. Arkadaşlar bu gruplara önce videolarımı atıyorum. Diğer gönderilerimi siliyorum. Tamam mı? İster onaylasınlar, ister onaylamasınlar. Ben bu böyle haksız, adaletsizlik davranılan gruplarda işim yok arkadaşlar. Ve o kişileri de gruplardan atıyorum. Tamam mı? Hem WhatsApp gruplarında hem şeyde ee, ne WhatsApp'ta olmasını istiyorum artık ne bir şey. Benim çok ağrıma gitti. Yapmayacaklardı bunu bana. Kaç aylardır takip ediyorum. Sesimi çıkarmıyorum. Onaylarlar bakalım, görmemişlerdir bakalım, işleri vardır bakalım. Ama diğerlerinkini onaylan, diğer gönder, e, gruptaki yönet e, üyelerinki onaylanırken benimki onaylanmadı mı? Benim ağrıma gidiyor arkadaşlar. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar. Artık haklı haksız siz ayırt edersiniz. Bana kimse rahatsız etmesin bu konuda.